Böyle buyurdu Babuş Başlıyor.
Böyle buyurdu Babuş. Evet.
Ama sustunuz siz.
Evet. Evet sevgili dostlar, Elif Babuş'la beraber bir bölümde daha tekrar karşınızdayız. Bu notu buraya almamın sebebi Elif Babuş. Çok güzel nasihatler veriyordum, bölmek istemedim.
Elif Babuş'la dosta doğru.
<laughs> Dosta doğru. Güzel güzel tavsiyeler veriyordun aslında, bölmek istemedim.
Evet, güzel tavsiyeler verdim. Dalarak verdim. Sizi korkuttuğum için korktum açıkçası. Hani transa geçmiş gibi konuştum geldi bana.
Yok. Aklıma fikir gelince bir anda çünkü.
Ha, orayı da yazmışsınız, okuyabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Yazdığı not şu. Diş macunu demiştin ya. Hani yanındayım, bunu bana <laughs> söyleyebilir.
Nokta. Nokta. <laughs> Bölmek istemedim. Çok güzel konuşuyordun. <laughs> Çok hoş nasihatler veriyordun.
<clears throat> Evet.
Şüphesiz ki verdiğin nasihatlarda hepimiz için nasihatler vardı. Kendisi de nasihat, nasihat.
Evet.
Nasılsın görüşmeyeli Elif Babuş?
İyiyim, siz nasılsınız?
Valla iyiyim ben de. Gene bayağı bir zaman oldu. Arayı bu kadar açmamalıyız.
Evet evet, açmamak gerekiyor ya, böyle çok arayı açıyoruz.
Açmamalıyız.
Ben e, okuyorum bazı konular hakkında. Kendimi bazı yönlerde geliştiriyorum. Sonra geliyorum burada size anlatıyorum. Korkuyorsunuz <laughs> sonra.
Korkuyorum. Çünkü ben bunları gece yatarken de düşünüyorum. Ben bunları düşünmek zorunda değilim gece yatarken. <laughs> Sonra sabahlara kadar yatarken uuu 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 diye bağıra bağıra.
Yok yok, her şey sizin kafanızda.
Hiç astral seyahat yaptın mı?
İsterseniz. Yapmadım.
Yapmayı denedin mi?
Denemedim onlardan.
Yapmak ister misin?
Yok, on, o konularda şey hani korkarım, yapmam yani.
Korkuyor musun? E ben korkunca niye şaşırıyorsun?
Ama şeyden ben sizi şöyle korkuttum diye düşündüm.
<laughs>
Transa geçip anlatmış gibi hissettim bir an. Hani e, farklı bir yüzümü gördünüz de korktunuz. Hani bir daha beni podcast'e çağırmayacaksınız diye korktum hani.
Ya canım ne alakası var ya? Yok ya.
Şey e, ruh hastası <laughs> sanacaksın diye.
Hayır ya, bir kere panikleyip kardeşlik tuşa bastım diye ne bu yani, her defasında şey yapacakmışım gibi.
Yok yok ya, sadece şey anlatıyordum. Yani gayet güzel şeyler anlatıyordum.
Gayet güzel, çok tatlı nasihatler veriyordun, hiç dinlemedim.
Evet. Hiçbir şey dinlemiyor bu arada yani. Hiçbir şey dinlemiyor.
Ya ben ben de bir odaklanma sorunu olduğunu fark ettim ama şöyle şundan dinlemiyorum ben ama. Şimdi kafamda başka bir şey var ya mesela, o geçtiğimiz aylarda, yıllarda Onur abi bir şey anlatırken de aynı mevzu olmuştu bana.
Evet.
Ben o arada e, ona odaklandığım için e, notlar almak vesaire falan düşünüp detaylandırmaya çalıştığım için bir takım olayları, konuları.
Hı hı.
O esnada gelen başka bir şey. Demek ki aslında bu benim odaklanmama yardımcı olan bir şey. Şimdi ben e, zamanında dikkat, bu podcast ürün yerleştirme bulundurmaktadır. Kitap falan da yazdığım için mesela Takıntı Aşktan da öte tüm online kitap satıcılarında olabilir belki, bilmiyorum, yeni evleri battı ama.
Evet. Evet.
Neyse.
İkinci elde satabilir, sıkıntı yok.
Nadir kitapta da vardır.
<laughs> Reklam değil.
<laughs>
<laughs>
Mesela o zaman da keşfettim ben bu olayı. Kendimi çok güzel dış dünyaya kapatabiliyorum. Bir şeye odaklandığım zaman gerçekten
Gerçekten kapatıyorsunuz. Burada on kişi bir şey konuşuyorduk. Dinlememişsiniz yani.
hiç, aynen hiçbir şey yok aklımda mesela.
<laughs> Sinirlendim şu an.
O kadar mutluyum ki. <laughs> İstemediğim muhabbet olduğu zaman bu en çok mesela şeyde işe yarayabilir. Benim ihtiyacım olmazsa böyle şeyler ama mesela bu özellik mesela tartışan çiftlerde çok iyi işe yarayabilir. Tabii ki benim işime yarayacak bir şey değil bu ama tartışan çiftler için diyorum. Benim muhakkak işime <laughs> değil.
Tabii ki de işine yarayacak bir şey değil.
Mesela tartışıyorsun diyelim işte eşinle, partnerinle, sevgilinle her neyse. O sana o an belki kırıcı, belki üzücü, belki başka türlü bir şeyler söylüyor. Ama sen o an kapatıyorsun.
Kendini kapatıyorsun.
Fakat olayı da tatlıya bağlamak için belli aralıklarla mesela programlıyorsun oraya. Atıyorum üç dakikada bir şunu söyle. Haklısın, haklısın. Elbette haklısın. Ama
Ama tabii sizi bağlamıyor. Kesinlikle bağlamıyor değil mi?
yok, benimle alakası yok bunun.
Tabii ki de başka birine yok.
Katiyen benlik bir durum yok. İnsan yapabilir diye tavsiye ediyorum sadece sağlıklı bir ilişki yürütmek isteyenler için. Ama burada önemli olan nokta şu.
Ayıp, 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 ayıp.
Bak her defasında aynı olmaz. Haklısın, haklısın, haklısın. Mesela bu karşı tarafı daha çok sinirlendirebilir. Şöyle demen lazım. Haklısın, haklısın. Hmm.
Tonlamaları değiştireceksin yani.
Çok haklısın. Elbette haklısın. Tabii be. Falan deyip.
Bunu buraları kesmezsiniz inşallah.
Niye be?
İyi tamam. Sizi bağlamıyor tamam.
Beni bağlayan bir konu yok kızım.
İyi.
<laughs> Çünkü yani bizde o durumlarda tabii ki benim eşim zaten haklı olduğu için <laughs> hiç, hiçbir şekilde bizi bağlayan bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Evet, dolayısıyla kendimi kapattığımı kitap yazdığım dönemlerde hissetmiştim.
Evet. Güzel, iyi özellik aslında odaklanabilmek ama ama iyi bir şey değil yani.
Bugün geçtiğimiz günlerde tekrar onu keşfetmiş oldum yani. Evet.
Burada insanlar konuşuyor, size bir şeyler anlatıyor. Sizin umurunuzda değil.
Umurumda.
Sonra soruyorum size, hiçbir şey dinlemedim diyorsunuz.
Ama şey muhabbeti var mesela, ben şunu da aslında keşfetmiştim. Heyecandan kaynaklı olarak da böyle atladığımı fark ettim.
Hı hı.
Ben mesela bizim podcastlerin ilk bölümlerinde bazen o zamanlarda böyle kendi aramızda konuşup işte şu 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 falan filan diye şey yapmışız.
Hı hı.
Veyahut da doğaçlama giderken bile kafamda planladığım bir program olduğu için konuşuyoruz mesela. Bir konu orada bir espri geliyor karşı taraftan. Ben başka türlü devam ediyorum. Kafamda kurduğum cevabı veriyorum üzerine. Aslında gene karşı tarafı dinlemeden ilerlediğim, bu daha çok Erdem Babuş yaşadık bu sıkıntıyı daha çok böyle.
Hmm.
Onu, onunla da daha sonra konuştuk da hatta falan böyle.
Belli bir kalıba göre gidiyorsun istemeden, anladım.
Ben hani kafamda bir şey hani tık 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 kurmuşum böyle
Ama bu konuşma sohbet programı senin kafandaki kalıba göre gitmemesi <laughs> gerekiyor yani. Bunu öğrenin.
öğrendiğimi düşünüyorum.
Ha, tamam o zaman.
Yani altmış sekiz.
Çok özür dilerim.
Evet, babaannem mi?
Yok hocamız. Şu an mesajı gösteriyorum.
Ha, ha, evet.
Size de gelmiştir. Aynı grupta varsınız sonuçta yani.
Ama telefonumu sessize aldım ben podcast çektiğimiz için.
Ben almadım.
Çünkü ben dinleyicilere, dinleyicilerine saygılı bir podcaster'ım.
Saygı önemli.
Saygı iki.
Ercüment çözer. <laughs>
Yok şeymiş ya. Saygı bir bilmiyor musun sen? Didem Babuş'la konuştuk.
Konser olandan mı bahsediyorsun?
Ha.
Ben de direkt şeye gittim. Behzat Ç'deki e, Ercüment karakterini ekstradan bir Blue T V dizi yaptı ya, Saygı diye.
İki değil konuda. Bir de Saygı iki gelecekmiş.
Ha?
Saygı bir vardı cezaya. Saygı iki de şeymiş. Sertab Erener'ymiş ya.
Ben ne diyorum size? <laughs>
İşte tam olarak böyle oluyor. Anlatabiliyor muyum işte?
Ben başka, hayır bende de sorun var. Ben başka konuya geç. Adam konser anlatıyor. Niye bölüyorsun? Değil mi yani? Kendime kızıyorum şu an.
Aynen. Ha pardon. Ben de bana kızıyorsun sen. <laughs> Onu açıklıyordum.
Saygı konser. Ya müzikle pek alakam yok yani. Dinler geçerim. Konser takip etmem. Düz insanım.
Evet.
<laughs> Gram umurundaysa var ya.
<laughs> Yine de haklısın. <laughs> Peki Elif Babuş.
<clears throat> Diş macunu.
Diş macunu konuşmuştuk ya seninle bir ara. Yarım kalmıştı o.
Evet. Evet.
Ben sana tam da florlu diş macunlarının faydalarından falan bahsetmiştim.
Hı hı. Ben de florür karşıtı olduğumdan bahsetmiştim.
Ki ben o an korkuyla yayını kapatmıştım çünkü aman tanrım ne diyor o bir de.
Konu nerelere gidiyor? <laughs>
Neden biliyor musun? Neden korktum biliyor musun? Ben dişçiden o kadar korkuyorum ki dişçiye gitmemek için ağzıma çok iyi bakmaya çalışıyorum.
He, anladım.
Ve bu florürün faydaları saymakla bitmez şeklinde bir sürü diş e, doktorundan tavsiyeler içeren videolar, şunlar bunlar falanlar filanlar. Ve sen o an öyle deyince dedim ki aman tanrım, eğer bir babuş bunu dinleyip inanır da dişini florürsüz de fırçaladığı için diş diş çekmek zorunda kalırsa korkusuyla
Evet. Bunun vebalini alamam dediniz yani.
yayını kapatmıştım.
Hmm.
Ama daha sonra konuşmaya devam ettiğimizde çok büyük bir hata yaptığımı fark etmiştim. Elif Babuş.
Çünkü şu kolyenizi iyice bir şey yapın, spiritüel moda geçin. <laughs> Üç tane de bileklik almış takmış.
İki.
İkiymiş. Şimdi florürü zaten içtiğin sodadan, içtiğin sudan alıyorsun vücuduna. Yeteri kadar. Bunun bilgisini bir vereyim öncelikle.
Tamam. Evet.
Sularımız da var, sodalarımız da var. Florür, e, spiritüel camianın üçüncü göz dediği, bizim de epifiz bezi olarak bildiğimiz o e, üçüncü göz diye tekrar şey yapayım. Onu e, epifiz bezi de diyebilirim.
Niye epifiz bezi diyorduk?
Onu kapatan bir şey florür. Hani onu engelleyen, senin e, nasıl diyeyim, bloke eden bir madde florür.
Üçüncü gözünü.
Üçüncü gözünü, epifiz bezini kullanmanı engelliyor.
Ya şimdi üçüncü göz diyelim ya epifiz bezi diyelim. Kafamız karıştı.
İkisini de diyebilirsiniz. Hiç, hiç fark etmez.
Tamam.
Diş macunlarında da çokça var. Hani o yüzden florürlü diş macunları kullanılmasını tavsiye etmiyorlar.
Üçüncü gözünü açık tutmak isteyenler.
Evet. Ondan sonra e, florür içeren içecekler, şeyler kullanmamanızı tavsiye ediyorlar. Epifiz bezi nedir?
Ee,
Onu da bir yararları nedir? Onu da okuyayım size.
lütfen.
Anlatayım ya da okuyayım diyorum.
Peki florürsüz bir hayatta, florlu hayatta uyku sorunu mu çekerim?
Diye e, iddia ediyorlar. Çekersin.
Yoksa neydi o seyahat, ne seyahatti?
Astral seyahat.
Ona mı engel? Astral seyahate mi engel?
<laughs> Ona da engeldir belki. Onu Yusuf Güney'e sormak lazım. O gidip geliyor.
Sen o gün engel demiştin.
Engelmiş.
Bugün ağız değiştiriyorsun.
Ben iddia ediliyor dedim. Şimdi beni şey yapacaklar.
Tamam, gene iddia ediliyor ya. Ne? Üçüncü göz.
Her şeyden beni sorumlu tutacaklar. Yusuf Güney gibi açıklama yapmaya başladım.
Peki ya bizim bu kaydı yaptıktan hemen sonraki gün Yusuf Güney'in bu konu üzerine açıklama yapması?
Açıklama yapmadı, paylaşım yaptı aslında. Bunu konuştuk. Ertesi gün hikayesinde paylaştı. Ben de Akif Bey'e yolladım hemen. Şimdi görmedim diyor.
Yok, görmüş müdür de hatırlamıyorum dedim.
<laughs> İşte florür kullandığınız için.
Ben florür bağımlısıyım. Benim üçüncü gözüm var ya böyle sımsıkı kapalı. Hiçbir yere bakmaz.
Hiçbir şey görmüyor. Hiçbir şey görmüyor.
Aynen öyle. Ben florür...
Ama gerçekten güzel tesadüf oldu. Ben bahsettim bundan. Çünkü bence dinliyor bizi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yusuf Güney'i konuk alsak çok güzel olur aslında.
Keşke gelse. Ama gideriz.
Gelmese gerek yok. Konuk olsa biz gideriz. Yani yeri vardır onun. Bizim yerimiz yok zaten.
<laughs> <laughs> Buraya mı çağıracağız adamı?
<laughs> <laughs> Adamı kahvehane gibi.
Ama şöyle bir sıkıntısı var. Bak bütün şeylerini iz, dinledim, izledim. Şu an paylaşılmış olan YouTube'da. Hepsinde aynı şeyi anlatıyor. Kelimesi kelimesini aynı anlatıyor. Hani sanki ezberlemiş gibi geliyor. Bazen şüpheye düşürüyor beni.
Hayır ama mevzu şu. Farklı yerlerde aynı şeyi anlatmaya çalışıyor.
Samimi değil mi diye.
Adam çünkü bir şeyi yaymaya çalışıyor.
Ama farklı tam yaymaya çalışıyor da her seferinde üç ay dört aylık tabii çekim günleri aynı olabilir, ona bir şey demiyorum, onu bilmiyorum. Hani bir video paylaşılmış, üç ay sonra diğer konuk olduğu video paylaşılmış ve ikisinde de şey diyor. Ben bir ay sonra ortadan kaybolacağım diyor. Hala ortada bu arada.
Ama o ay senin bildiğin zaman zarfındaki bir ay olmayabilir. Belki onun kastettiği bir ay senin algıladığın zaman kavramında bir yıl, üç yıl, beş yıl da olabilir mi acaba? Öyle bir şey var mıdır?
Hmm, ya da kayboldu geldi.
Ortadan kaybolacağım mı diyor.
Ortadan bir ay sonra ben ortadan kaybolacağım diyor. Bana hayır şey gidecekmiş, hani işi varmış herhalde.
Puf diye mi? Ha hiç var olmamış gibi bir kaybolmadan bahsetmiyoruz.
<laughs> Hayır bir onu anlamadım hani. Onu da tam tarif etmiyor. Ben kaybolacağım diyor bir ay. Ortadan bir ay sonra kaybolacağım diyor.
O zaman biz konuk alamayız. Bir aya zor alırız onu.
Yok gelir o gelir. Biz şimdi konuştuk ya. Yusuf Güney.
Yusuf Güney biz bir...
Bize ulaş.
<laughs>
Seni Instagram'dan takip ediyorum. Beni bulabilirsin.
O da bir anca rüyanıza gelirim diye. <laughs> Flörü kullanmayın. Hasta olarak. <laughs> Öyle dese ya.
Yok konuşalım gelsin sohbet edelim aydınlatalım böyle buyurdu babuş dinleyicilerini.
Ben, ben...
Nereye kaybolacaksın onu anlat.
Evet. Evet.
Nereye?
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Gel anlat.
Yusuf Güney'in de saçları çok gür böyle. Fark ettin mi hiç?
Sen saçtan bahsedince benim neyse bir tık zoruma gidiyor ya. Bu konuyu konuşacağımızı biliyorduk ama bir kıyaslamaya maruz kalacağım.
Benim ne zaman saç desem kafasına bakıyorum Akif Bey'in.
Aynen. Yusuf Güney'in saçları göre biliyor musun deseydin hiç zoruma gitmeyecekti. Yusuf Güney'in saç... Kafama baktığını nasıl anladım ben bu arada o göz. Bir de gözün niye parlıyor kafama bakarken? O parlaklık inşallah benim kafam değildir.
Yusuf Güney geldi. Belki de ondan parlıyordur.
Böyle bir şey, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Şey oldu zaten bir loş karardı şey oldu.
Ortam karardı şu an.
<clears throat> Biz tamamen iyi niyetlerle kendisini çağırmak istiyorum. Bu arada saçları çok güzel. Gür.
Güzel, gür fakat olmayabilirdi.
Ama kel de olabilirdi.
Erkeklerin şöyle bir huyu var. Saç dediğin şey geliyor geçiyor. Benim saçlarım var ya, bir şey söyleyeyim mi? Şurama kadar geliyordu, burnumun üst sınırını gösteriyorum. Gençken.
<laughs> Şimdi <laughs> inandık.
Fotoğrafım var. Var ama vardı herhalde. Anamın karnından kel doğmadım. Gerçi kel doğmuşumdur da sonra çıkmıştır, tekrar dökülmüştür.
Yani yani yani.
Neyse.
Ama çok kısa bir kendimi övebilir miyim?
Lütfen.
Konu geçişini nasıl yaptım ama? Kelliği nasıl getirdim?
On numara getirdiğin çok çok etkili.
<laughs> Böyle övebilir misin?
Mükemmel bağladın konuyu. Ben nasıl geçsem diye bakıyorum bakıyorum burada ıkınıyorum tıkınıyorum.
<laughs> Çünkü uzattıkça uzattık spiritüel mevzuları şey oldu.
Dedim İngiltere mi desem, kel mi desem, suç mu desem?
Aa bak daha da güzel geçirebilirdim.
Geçir.
Bu arada Yusuf Güney İngiliz vatandaşı olduğunu biliyor musun? İngiltere'ye kaçmış, bayağı böyle bir çok serüvenler yaşamış.
Şaşırma çığlığı atacaktım. Sesimin nasıl çıkacağına emin olamadım. Bazen duyuyorum, çok hoşuma gitmiyor.
<laughs> Efekt koyabilirsin. Hatta böyle annesi annesiyle şey bayağı zorluklar yaşamış İngiltere'ye giderken.
Ha, alkış yılı. Evet. Vatandaş olmuş mu sonrasında?
Vatanda İngiliz vatandaşı.
Zorluğu biliyordum ama vatandaş.
Ha pardon olmamış, yalan olmaz. Çok özür diliyorum Yusuf Güney'den şu an. İngiltere vatandaşı olmuyor inatla. Türk olduğu için. Türklükle gurur duyduğu için İngiltere vatandaşı olmuyor. Çünkü iyi ki de tebrik ediyorum Yusuf Güney'i. Yani kazara İngiliz vatandaşı olmuş olsa ve birine orada kel deseydi ceza alabilirdi, biliyor musunuz?
Nasıl? Lan ne diyor? Senin ağzın nelerde?
<laughs> Yusuf Güney İngiliz vatandaşı olup İngiltere'de biri niye kellisin? <laughs> Sırf İngiliz vatandaşı olduğum için İngilizce'de konuşup tüm saçı uzanlar kel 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 bolt bolt muydu onlar İngilizce?
O kadar İngilizcem yok. Bakayım hemen.
Bolt ya.
Hemen bakıyorum. Turek, kel.
Google'da kel İngilizce sana çıkardı zaten bolt.
Ee, evet doğru. Ama ben şöyle duyurmak istedim.
Vay.
Bald'mış.
Kelliyi her dilde bilirim.
Dur.
Almanca'da mesela
İngilizce, Amerikan aksanı, İngiliz aksanı. Basamadım.
Bold.
oh.
İngiliz aksanı. <laughs> Doğru söylemiş.
Bir şey söyleyeyim mi?
İngiliz aksanı da bold'muş.
Bolt ama İngilizlerde suç olması normal. O nasıl bir kel deyiş lan? İnsan anasına söver gibi.
Dur bir daha dinleyeceğim. Bir daha yazacağım.
Bolt. İnsan utandıran bir söyleyiş bu.
Bold.
Bak sesi titriyor.
Dur sessiz olalım, bir daha söylesin.
Bold.
Korkuyor. Bir de şey, Avustralya'ya bakalım.
Bald.
Bu, bu sevecen.
Bunlar.
Bunlar seviyor.
Bu da Amerikan.
Bald.
Bu sıradan.
Hadi sıradan ama İngiltere dolu dolu söylüyor.
Amerika'da sıradan bir şey kellik. Ama İngiltere kellerden nefret ediyor yapıyorlar.
Evet, ceza alabilirdi.
Şu bunu nereden biliyorsun ceza alabileceğini?
İngiltere'de iki gün önce bir haber yayınlandı. İngiltere'de e, erkeklere kel demek cinsel taciz anlamına geliyormuş. Cinsel taciz suçu kapsamına alınmış.
Allah Allah.
Öyle sayılıyormuş.
Yok artık.
Evet. Hatta şöyle bir haber vardı, okuyayım istiyorsanız.
Hmm, haberin detayı var mı diye tam da sor.
Ben <laughs> kendi kendime programı var ya, götürüyorum şu an.
Florür. Son zamanlarda florür kullanmıyorsun galiba. Üçüncü gözün açık gibi.
Açık sizin beyninizdeki.
<laughs> Seni seni.
<laughs> İngiltere'de bir haber e, <clears throat> sayfasının haberi, haberine göre konuşamadım. iki bin yirmi birde yaşanan bir olay olmuş.
Hmm.
Patron ve çalışanı tartışmış ve bu tartışma sırasında patron çalışanına kel demiş ve onu işten çıkarmış.
Hmm. Kel olduğu için mi?
Yani tartışmış, normal bir kel olduğu için değil yani.
Hmm.
Ama kel demiş hani. Bir de bir dolu dolu bold demiş hani böyle.
Git lan kel demiş. Bir şey söyleyeyim mi? Ama bence şöyle demiştir kovarken. Kel! Kovayım da kendime gel.
<laughs>
<laughs>
Neyse. Çalışan da e, patronuna dava açmış haksız yere işten çıkarıldığı iddiasıyla.
Hı hı.
Yargıç da demiş ki kel sözcüğünün eşitlik yasalarını ihlal edebileceğini, bunun nedenini ise kel sözcüğünün doğası geri, gereği cinsiyetle ilişkili olması olduğunu ifade etmiş.
Doğru.
Yani <clears throat> erkeğe karşı kullanırsan bu kelimeyi cinsiyetçi bir hakarete giriyormuş.
Hı.
Yani kadınların kel olamayacağını düşünüyor, kel olamayacağını düşünüyorlarmış, evet.
Ya da kadınlara kel demenin cinsiyetçilikle bir alakası olmayacağını düşünüyorlar diyebiliriz.
Evet.
Kadınlar da kel olabilir tabii ki. Saç kesilebilen de bir şey aynı zamanda.
Ama İngiltere'deki yargıç bunu böyle düşünmüyormuş.
Ama kelliğin kadında hani bir hakaret edilebilecek bir şey olmadığını fakat erkeklere edilir yani.
Tabii yani kele bak deniyor <laughs> yani sonuçta.
Değil mi? Mesela en, en yaygını kel kovayım da kendine gel mesela işte.
Evet. Ya da herhangi birine sesleneceksin, kel diyorsun hani bir de.
Gözlüklü gibi.
Bir şey, hakaretvari bir betimleme.
Hakaretvari. Ama bunun cinsel taciz suçu sayılması beni esas etkileyen nokta oldu.
Ama işte e...
Bence bu tüm dünya kellerine bir umut.
<laughs> Akif Bey, bir tane şey, saç ekim doktoru var. Instagram'da görmüştüm. Numarasını verebilir misin?
Kaç ekiyor?
Bilmiyorum, onu arar konuşuruz.
Ben aslında bir şey söyleyeyim mi? Saç ektirmeyi düşünüyorum açıkçası. Zaman zaman düşünüyorum.
Gerek yok. Ne bileyim. Ama kendinizi iyi hissedecekseniz tabii ki de ektirmeniz gerekiyor.
Ben işte kendimi aslında e, kilo versem daha iyi hisseder gibi hissediyordum. Kilo verirsem kendimi daha iyi hissedeceğimi düşünüyordum. Fakat e, geçenlerde, geçtiğimiz günlerde bir spor merkezine başvuruda bulundum. Dedi ki sadece kadınlar alıyor. <laughs>
Benim gittiğim spor merkezi burası <laughs> diyormuş.
Tesadüfe bak ki orasıymış galiba.
Evet, kendinizi ne iyi hissettirecekse onu yapın yani hiç.
Bıyık ektireceğim.
Bıyık ektireceksiniz onu da ektirin. Bu arada bıyığı kafasına da ektirmeyi düşünüyormuş bu arada.
Daha fazla bıyık.
Haberiniz olsun.
Yani aslında bıyıktan aldırıp kafa ekleyebilirim dedim. Çünkü vücudum aslında tüysüz değil. Yani yüzüm. Ee, sadece kafamda bir takım tüy eksikliği var. Ve buna farkındaysanız kel demiyorum. Çünkü suç olmasını çok doğru buldum o ifadenin. Saçsız denilebilirdi mesela.
<laughs> You haven't got hair mı? Bald mu?
Bol.
Bald daha kısa.
Bold aynı zamanda da kalın demek değil mi aslında bakarsın?
Ama bold, e, bold, bold diye yazılıyor.
Mesela Word'da falan.
Kel olan bold, bald diye yazılıyor A ile.
Ha öyle mi?
Aha, öyle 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 yok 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 öyle.
Ha ben telaffuzunu duyduğum için direkt sadece. Şimdi taşlar yerine oturdu. O halde buradan...
Aa, yanlış mı kullandım cümleyi?
Cümle mi?
You haven't got hair dedim ya. Have, you'da have mi oluyordu, has mi oluyordu? Have oluyordu.
He.
Tamam, doğru kullanmışım.
He he.
Have have.
He he. İngiliz köpeği.
Ya stüdyoya köpek girdi.
İngiliz köpeği. Onlar vav diye havlıyordu gerçi. Vav, vav, vav.
Wow wow wow. Woof woof diye havlıyor. Woof.
Woof diye havlayan da var. Onlar daha Amerikan aksanlı köpekleri falan böyle.
<laughs>
Woof.
Woof.
Bir tane geçen de haber çıktı karşıma. Benim adım Ejder diyen kangal köpeği.
Ay, onu görmedim.
Bir kangal köpeği bulmuşlar sokakta, sahiplenmişler. Atıyorum adam Alev ismi vermek istemiş köpeğe.
Hı hı.
Çocuk da adı Ejder olsun demiş. Ama çocuğa karşı gelip babası köpeğe Alev diye seslenmiş. Daha sonra köpek benim adım Ejder diyor. Benim adım Ejder. Benim adım Ejder. Tam olarak böyle.
Ciddi misin?
Benim adım Ejder.
<laughs> Şu an şaşkın surat ifadesi var yüzümde de.
Tam olarak şey. Benim adım Ejder.
İzletin, inanmıyorum.
Tamam.
<laughs> Şu an Akif Bey az önce bahsettiği kangal köpeği videosunun videosunu arıyor.
İzleteceğim sana bunu.
Videosunu videosu.
Ben onu acaba kime gönderdim diye. Çünkü bizim böyle e, arkadaşlar aramızda gönderiştiğimiz bir takım şeyler var da.
<clears throat> Instagram Reels, Reels gönderme.
Aha.
Reels. Yani. Allah.
Erzurum'da yaşayan Demirci ailesinin kangal cinsi köpeği hayretler içinde bıraktı.
<laughs>
Azman ne yapıyorsun falan dediğim zaman köpek böyle sinirlenir gibi oldu.
Azmamış.
Sesler çıkarmaya başladı.
Ya yok ya.
<laughs> Benim adım Ejder.
<laughs> Adam seslendiriyor.
Benim adım Ejder.
Çok iyiymiş.
Evet Elif Hoş. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Rica ederim. Bir bölümün daha sonuna geldik.
Öyle görünüyor.
Güzel oldu.
Bence de güzel oldu.
Heyecanla bekliyorum bölümleri dinlemeyi.
Aynı şekilde ben de heyecanla bekliyorum. Gerçekten e, kayıt kadar
Acaba ne zaman yayınlanacak bunlar? <laughs>
iki üç hafta, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on
Önümüzdeki sene yayınlanır gibi duruyor.
ya da beş içerisinde kesin yayınlanır.
Tamam, teşekkür ederim.
Benim adım Ejder diye kapatalım mı programı? <laughs>
<laughs> Bölümün adını <laughs> öyle koy da yani Çok alakasız olacak bölüm ben ama güzel, komik ya.
Benim adım Ejder. Olsun. Komik komik güzeldi ya.
Ben bölümün adı olsun.
Bu o zaman bu bölüm benim adım Ejder bölümü olsun.
Hı hı.
Peki.
Çok çeşit çeşit konular konuştuk. <laughs> Keşke konuşmanın ortasında su içmeseydim şu an.
Afiyet olsun. Yani ne demek? Su önemli. Su hayattır, hayat güzel. Buradan da böylelikle dinleyicilerimize su içmeyi hatırlatıyoruz.
Hı. Bir sağlık bölümü de çekecektik aslında. Sizin bunu da planlamanızı talep ediyorum.
Sen planlayacaksın onu çünkü sağlık işleri...
Sesim içime kaçtı. O zaman ben şey yapayım.
Sen diyeceksin ki şu gün sağlık bölümü çekmek istiyorum diyeceksin. Geleceğiz o gün.
Tamam, o zaman metnimi hazırlayayım geleyim. Kafamdan tarif vermeyeyim.
Nasıl canın nasıl istiyor artık Metin'den mi yaparsın? Doğaçlama mı gidersin? Ondan sonra millete
Ama kesinlikle tavsiye değildir diyeceğim.
kezzap tarif verip Metin <laughs> üç dinleyici de öldü.
Yok. Kullanmayın. Neyse, benim verdiğim tarifleri dikkate almayın.
Ama ver.
Veririm tabii, sıkıntı yok tabii ki de.
Yapalım onu da yapalım yani.
Beni bağlamaz diye başına söylerim zaten. Gerisi kendi problemleri.
Tamam ama önemli değil. Şey varsa da şu videolu şeyi de bir denemek lazım ya. Videolu kaydı.
Hmm.
Onu da denemek lazım. Güzel olur.
Deneyin.
Deneyelim.
Bir sürü konumuz var.
Öyle işte her zaman da insanın böyle konukları dop dolu olmuyor yani.
<laughs> Dop dolu mu? <laughs> Şu an var o kadar dalga geçtiğimiz belli ki.
Hayır, her zaman her yerde konuk olmuyor yani. Bazen görüyorsun konuklar mesela aylardır konuğumuzun gelmediği günlerimiz de oluyor, biliyorsun bunları.
Bana laf çarpıyor şu an.
Konuk gelmezse ben benim adım Ejder izleyip gülüyorum kendi kendime, başka bir şey yapamıyorum.
Nasıl bu? Komik videolar serisi diye hepsini anlatacaksın, bir şey yok.
<laughs> O halde sevgili babuşlar, kıymetli Elif Babuş, e, siz de varsa bir son sözünüz tamamlayabiliriz programı.
<clears throat> Evet. Kendinize iyi bakın. Bir son sözüm yok. Her şeyi söylediğimi düşünüyorum.
Benim adım Ejder. <laughs>
<laughs> Hayır, onu demeyeceğim. Kesinlikle demeyeceğim.
Ben diyeceğim. Çok diyesim geldi.
<laughs> Siz deyin.
O halde bitti.
Evet. Böyle buyurdu babuş. Bitiyor. Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Sizin adınız Ejder. <laughs>